Fufu. Böyle mi karşılıyorsun ya? Hastaneden geldim. Ölümlerden döndüm.
Benim için gitmedin ya ölüme.
Laf mı bu şimdi Fundacığım ya? Ha? Ya ben ikimiz için yaptım yani her şeyi. Laf mı bu?
Allah aşkına Alpay. İçin dışın yalan olmuş.
Ne yalanı ya? Sana verdiğim sözleri tutmak için yaptım ben bunların hepsini.
Ha ha ha. Evet. Ben de öyle zannediyordum. Seni öyle hastanede ölü gibi yatıyor görünce bir içim sızladı, bir korktum. Ama sonra tabii neden dayak yediğini öğrenince ay bir içim soğuyuverdi yani. Melek takıntın yüzünden gitmişsin herkese yalan söylemişsin. Bir gün gerçekten öleceksin. Bir hiç uğruna öleceksin. Ve ben asla yanında olmayacağım Alpay, asla.
Nereden çıkartıyorsun bu melek takıntısını falan? Hı? Yok öyle bir şey.
Ya sen Halil'le bu yüzden kavga etmedin mi? Gittin Meleğe her şeyi söyledin, o yüzden de kavga etmedin mi?
Ya öyle değil bak. Bir, bir dinle lütfen. Dinle, öyle değil tam olarak o iş. Bir dinle önce lütfen, tamam mı? Önce bir dinle. Lütfen izin ver. Bir anlatayım. Bak, Melek'le Halil'in evlenmesi benim zerre kadar umurumda değil. Antep'e geldikten sonra Halil beni aradı. Koşa koşa gittim. Bu tapuyla ilgili falan konuşacağız diye. Ama ne gezer? Halil Melek'e her şeyi anlatmış. Melek inansın diye de beni teyit etmek için çağırmış. Neden böyle yaptım falan filan derken birbirimize girdik. Sonuç bu. Ben onların evlenmesine mani olmak isteseydim şikayetçi olurdum. Davaya devam ederdim. Ama yapmadım. Tamam mı babacığım?
Şu işe bak ya. Bunların birbirinden haberi yok o zaman. Biz de Cumali ile tapuda bekliyoruz. Halil delirmiş herhalde.
Evet, aynen öyle delirmiş. Ama ben delirmedim. Ben son derece mantıklı bir şekilde ifademi verdim. Onlar evlenebilsin diye de şikayetçi de olmadım. Ama bu arada bizi de unutmadım tabii ki. Şirhanlardan alamadığımı yarın Karadağlar'dan alacağım. Çünkü onların konağı daha güzel Fufucuğum.
Ne? Ne diyorsun be?
Öp bakayım sen beni bir kere şöyle. Ya oradan öpme dur. Acıyor orası. Şuradan öp. Aa. Tamam tamam. Seyit Ali Bey bize konağı verince belki Kerem'le Ali de bizimle beraber yaşarlar konakta. Hep birlikte yaşarız.
E anlamayacaklar mı dedelerinden aldığını?
Seyit Ali Bey de Halil için teklifte bulundum demez herhalde. Konağa yerleşiriz. Mutlu, mesut hep beraber yaşarız.
Kenan? O ne diyecek?
Kenan nereden bilecek ki?
E öğrenecek.
Yine kadar ortalıklarda yoktu da şimdi mi çıkacak?
Alpay neticede duyacak yani. Ölse böyle bir şeye izin vermez.
Belki de ölmüştür.
Ne? Alpay öldürmedin değil mi?
Yok canım daha neler. Öldürecek kadar şey yapmadık yani. Sonuçta ekmeğini yiyorum adamın. Ama hayat bu, belli mi olur? Hepimiz öleceğiz bir gün. Neyse Kenan homurdanır. Ondan sonra oturur aşağıya. Biz de yeni bir sayfa açarız. İdris buradaki dükkanda durur. Ben Adana'daki işe gider gelirim.
E Kenan'ın Vildan aşkı?
Vildan Hanım bir gün bir mektup yazar. Kenan Bey artık bu iş olamayacak diye. Kenan da kahrından kendini imha eder.